Derdim. Bebek Şirin'in ağlamasını bile özledim.
Ben de mamasını en sevdiğim kıyafetime sıçratmasını.
Ha, ben de altını değiştirdiğimde tatlı
Şirinler tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de beğeni toplayan ve çocuğundan yaşlısına herkesin en sevdiği çizgi filmlerden biri. İşte ilk bölümü bin dokuz yüz elli sekiz yılında yayınlanmaya başlayan Şirinler için tüm dünyada ilginç bir iddia tartışılıyor.
<laughs> Sanırım niye geri döndüğünü gayet iyi biliyorum.
Yani demek istediğin...
Evet, sanırım bizim ufaklık tam burada büyüyü bozan bir şey yapmış.
O çok sevdiğimiz Şirinler komünizmi mi anlatıyor? İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde uzun yıllar bu gerekçeyle yasaklanan Şirinlerin komünist yaşamı. Şirinlerde para olmadan komünal bir yaşam sürülüyor. Şirinler köyünde para kullanılmaz ama herkes kendine gerekli olan şeyleri bedava edinir. Tembel Şirin bile hiçbir iş yapmadığı halde bütün Şirinlerle aynı standartlarda yaşamaktadır. Bu da tembellik hakkını ifade eder.
Şirin Baba, Gargamel bir şeyler çeviriyor.
Elbette Gargamel bir şeyler çeviriyor. Her zaman bir şeyler çevirir o.
Ama bu sefer gerçekten bir şey
Şirin Baba Karl Marx'a benziyor ve kızıl şapka giyiyor.
O halde o yaptığı şey her neyse onun için hazır olmalıyız demektir.
Herkes kendi işini yapıyor ve çok mutlu.
Hadi bakalım.
Şirinler köyünde bir tek bile ibadethane bulunmaz. Ne kilise, ne havra, ne de cami.
Seni seviyorum.
Aa, bu çok güzeldi müzisyen.
Evet, bu senin de içini aydınlatmıyor mu Şirine?
Şirin çileği tarlaları sadece bir şirine ait değildir. Bütün şirinler bu tarlalarda hak sahibidir.
Hiç anlamıyorum. Tam yanım.
Bir yerde görmüyorum. Ha, hadi hadi kö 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 köye geri dönelim.
Ama onun burada olup olmadığını anlamak zorundayım.
Şirinlerin düşmanı Gargamel papaz cübbesi giyer ve dinini sembolize eder. Gargamel, kapitalizmin simgesi olan altının ve paranın düşkünüdür ve şirinleri sürekli yemek ister. Bu isteği de misyonerliği ifade eder. Gargamel'in kedisi de Amerika'nın peşinden ayrılmayan küçük ülkeleri sembolize eder. Türkçe çevirisinde Azman adındaki bu kedinin asıl orijinalindeki adı Azrail'dir.
Çorba kasemde olurdu.
Aa, ama buraya gel, sana bir sır vereceğim, gel.
Sır mı? Oh, oy, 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 oy. Bak bu ciddi bir hataydı. Çok ciddi bir hata. Göstereceğim gününü sana.
Oo, kes şunu güçlü. Başımız zaten yeterince dertte.
Evet, biz buradayız ve Somurtkan da herhalde şimdi köyde uyuyordur.
Şirinlerin İngilizce yazılımı Smurf'tür.
Bu çiçeklerin ne sorun olduğunu anlayamıyorum.
Bu da Small Man Under Red Flag yani kızıl bayrak altında yaşayan küçük adamların baş harflerinden oluşur.
Formülüyle ilgili bir terslik olmalı.
Aynı şekilde Socialist Man Under Red Father yani kırmızı baba altındaki sosyalist
Bu sihirli kitabı ormanda bulduk Şirin Baba.
Sihirli kitap mı?
adamlar diye de bilinir.
Bu kitap Şirinler Krallığı'nın en güçlü büyücüsü olan Büyücü Şirin'e aittir.
Şirinlerin her birinin temsil ettiği çok farklı unsurlar vardır.
Büyücü Şirin mi?
Büyücü Şirin mi?
Ya ama Şirin Baba her zaman bizden başka Şirinler olmadığını söylerdim sen.
Olduğunu ben de bilmiyordum doğrusu. Büyücü Şirin'i hiç